Efendim hoş geldiniz. Dostlar, bu bölümümüzde lastiğimizin havası indiği zaman nasıl bir yol izlemeliyiz, neler yapmalıyız, neler yapmamalıyız konusunu işleyeceğiz. Hadi buyurun. Şimdi böyle durumlarda lastiğimizin havası az olduğunda, yani tam inmediği zamanlarda şunu diyebilirsiniz. Ya petrole kadar giderim, havayı basarım, ondan sonra lastikçiye giderim diyebilirsiniz. Bu yanlış arkadaşlar. Birincisi, her şeyden önce aracımızın çantasının içinde, takım çantasının içinde bir adet hava ölçme cihazımız olacak. Aracımızın fabrika verisi ne ise havanın tam olup olmadığını kontrol edeceğiz. Eğer bizimki gibi bu kadarcık azalmışsa hiç üşenmeyeceğiz. Stepnemizi takacağız. Ondan sonra lastikçiye gideceğiz. Ya da bir lastik şişirme kitiyle, bu manuel bir pompa olabilir, elektrikli pompa olabilir. Lastiğimizi olması gerektiği havaya getirmeden hareket etmiyoruz. Neden? Çünkü lastiğin yapısı ketenli bir yapıya sahip. Eğer biz düşük havada gittiğimiz müddetçe lastiğin ağırlığıyla lastik ezilecek ve iç taraftan, tam da şuranın iç tarafından kırılmalar meydana gelecek. Ona keten kırılması diyoruz. Keten kırılması gelecek. Lastiğin içinde boydan boya iz olacak. Lastiğimiz sıfır olsa bile maalesef yeni lastik almak durumunda kalacağız arkadaşlar. Yine tekrarlıyorum. Lastiğin havası azaldığında gerekirse havasını yükselteceğiz. Yükseltemiyorsak da yedek lastiğimizi takıp ondan sonra lastikçiye gitmemiz gerektiğini unutmuyoruz dostlar. Şimdi bizde manuel pompa var. Manuel pompayla basacağız. Önce onu kaldır. Evet. Manuel pompamızla lastiğimizin havasını olması gerektiği değere ulaştıracağız arkadaşlar. Evet. Benim lastiğimde herhangi bir sorun yokmuş. Bir çivi batmıştı, daha doğrusu vida batmıştı. Dolayısıyla da iç tarafa geçmemiş, yüzeysel kalmış. Yani eğer siz bu şekilde sorun yaşarsanız bu dediklerimi aklınızdan çıkarmayın. Yoksa maalesef cebinizden para çıkacaktır dostlar. Peki, Allah'a emanet olun. Kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.